Ve Süper Lig'i yine yorumlamaya devam ediyorum. Trabzonspor'dayız. Ve Galatasaray'a doğru geldiğim zaman bu Avrupa ile alakalı şeyler de söyleyeceğim. Hatta yarın bu neydi? Zalgiris miydi? Neydi lan bu takım? İsmi garip takımlarla <laughs> ön elemeler, tüm takımlar çok garip oluyor isimleri. Onlarla alakalı yorumlar yaparız. Bugün Trabzon'dayız. Yine Süper Lig'i yorum yapıyoruz. Abdullah Hoca yani büyük çuvalladı. Takımdan çok oyuncu gitti. Ve sisteme uygun olmayan oyuncular alındı. Panikle. Yani biz ön elemeye çıkacağız. İşte şunları alalım, bunları alalım. Şuradan şunu alalım. Yani yetenekli gözüküyor. Bunlar bize uyar falan filan diye tarzında oyuncular aldılar. Ve bence biraz da defans bölümünde çok hata yaptılar. Bartra ve o bir tane adamları vardı. Sol stoper. Neydi o adamın adı ya? Neyse. Velhasıl kelam. Şuradaki adam çok yanlış oynadı. Bartra oyun kurucu ama yumuşak bir defans oynadı. Ve yani büyük kazık attılar yani. Şampiyon olurken falan işlerine çok yaradı ama yani Betis hem onu şey edip üstünden bonservis falan bedavaya geri aldılar oyuncuyu. Yani iki defa öptüler mi desem yeri var yani. Bu kadar saçma bir şey olmadı. Maxi Gomez iyi bir oyuncu ama 4-4-2 de yani çift santraforlu oynayabilecek bir adam. Umut da öyle. Yani. Ve Abdullah Hoca şöyle bir oyun her zaman yapar. Pas oyunu oynar. Ve şöyle bir oyun oynar. Bu şekilde bir oyun oynar. Şu iki oyuncu 6'dır. Şu oyuncu 8'dir. 10 değildir hiçbir zaman. 8'dir. Bunlara yardım eder. Bunlar da kanattır. Buraya gelirler. Böyle bir defans yaparlar. Bu tarz bir şey olur. Ve bazen de şöyle oynar. Defans yaparken. Sağ pas, yana pas, o tarz bir şeyler yapar. İnşallah bu hocayla iyi olur ama 12 tane oyuncuya ihtiyaçları var. Yani şu an 4-5 tane falan aldılar. Kaleciden Uğurcan'ın gitmesi lazım artık. Yoksa bu yıl da kötü giderse Uğurcan'ı yani Onur'dan beter oluruz. Yani Onur futbol en uç döneminde bırakmak zorunda kaldı. İnşallah Onur öyle Uğurcan öyle olmaz. Yani Uğurcan Onur'dan kötü olmaz inşallah. Neyse. Durum bu. Yani bayağı bir oyuncu almaları lazım. 12 tane falan.